Merhabalar, TV8 ekranlarına hoş geldiniz. Ben operatör Doktor Dina Emami. Bugün de sizlerleyim. Bir pazar günü. Çok mutluyum, çok güzelim ve sizlerle bugün çok bomba bir konunu bahsedeceğiz. Konu meme kanseri taramasından bahsediyoruz. Meme kanseri işte kadınlarda en sık görülen kanserdir. O yüzden bunun yakalaması ve erken tanısı bizim için çok önemli. Erken tanı nasıl oluyor? İşte meme kanserinin taramasıyla uyuşuyor. Kanseri nasıl tarama yapabiliriz? Böyle. Meme kanseri için 40 yaş üzerinde biz bir tarama yapıyoruz. O nasıl oluyor? 40 yaş üzeri kadınlardan rica ediyoruz lütfen mamografi için en yakın sağlık merkezlerine veya genel cerrahlarına başvuru yapsınlar. Ve bir muayeneden sonra bir mamografi bunlara uyguluyoruz. Hiç semptom olmadan. Ve bu mamografide memenin içinde ve paranşiminde neler var bunu yakalıyoruz. Tabii ki her kuşkun duyduğumuz bir kitle görürse onu daha da çok araştırıyoruz ve hatta bazı yerlerde de biyopsi gerekiyor. Ve onun yüzünden biz ne yaptığımıza karar veriyoruz. Böylece kitleleri eğer kanser olursa biz çok erken bir zamanda yakalıyoruz ve erken tanı koyuyoruz. Erken tanı çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü biz küçük size'larda bunu yakalayıp ve daha güzel şekilde bunu tedavi edebiliriz. Ne kadar kanser küçük olunca bunun sıçraması diğer dokulara azalıyor. Ne kadar büyüyorsa işte bunun beslenmesi güzelleşiyor ve lenf noda sıçrarsa eğer bütün yere sıçrayabilir ve tedaviye tabii ki yanıt vermesi çok düşük oluyor. O yüzden lenf nodu bulmadan biz küçük size'larda taramayla bunu bulup ve tedavi edebiliriz. Meme kanserinden korkmak gerek yok. Çünkü biz bir küçük taramayla, biz sadece bir görüntüyle meme kanserini yakalayıp ve ona çok güzel bir tedaviyle onu yok edebiliriz. O yüzden gelmekten korkmayın, geç tanıdan korkun. Çünkü geç tanıyla tedaviler çok başarısız olabilir. Şimdi 40 yaş aşağı kadınlarda biz ne yapabiliriz? 40 yaş aşağı kadınlarda tam 25'ten üstte biz tavsiye ediyoruz. Bunlar periyot zamanı bitecek en güzel zaman bir banyoya gidiyorlar, kıyafeti çıkarıyorlar. Her banyoda tabii ki bir ayna bulunuyor. Ayna önünde kendi kendilerine muayene yapıyorlar. Buna biz self exam diyoruz. Self exam 40 yaşında aşağı kadınlarda çok önemli. Çünkü bunlar muayene ile eğer bir kitle olursa ya bir abnormallık deride veya memenin başında akıntısı falan olunca fark ediyorlar ve bir doktora müracaat ediyorlar. İletişim numaralarımız, iletişim Instagram hesabımız burada. Lütfen bunlara bakın ve bizle her zaman iletişime geçin. Bekliyoruz her.